Herkese selamlar. Bu videomuzda Black Clover'ın güncel durumu hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki Tabata üç ayda bir bölüm yazmaya karar verdi. Bu karar fanları biraz üzdü çünkü çok beklet-, e, bekleteceği için fanlar çok üzüldü ya da farklı tepki verdiler. Ama biliyorsunuz mangakalar çok yoruluyor bölüm yazarken. Diğer mangakalardan biliyorsunuz Hunter x Hunter'ın mangakası Togashi hastalıkları olmasına rağmen şu an mangayı devam ettiriyor mesela. Yani mangakaların gerçekten çalışma rutini farklı. Asistanları var, asistanlarıyla yazıyorlar vesaire vesaire. Bence Black Clover'ın bu böyle olması, hani bu kararlar gerçekten iyi oldu mangaka için. Tabata'nın herhangi bir sorunu yok biliyorsam. Ama ona rağmen bence iyi bir karardı. Tabata arkadaşlar Hungry Joker eseriyle başlamış bir mangaka biliyorsunuz. Bu eserden üç cilt yazdı diye biliyorum. One shot olarak geçiyor. Ondan sonra iki bin on beş yıllarında Black Clover yazıyor ve gerçekten shonen dünyasına giriyor ve gerçekten iyi ki de yazılmış dediğimiz bir eserlerden birine dönüşüyor. Sen ne düşünüyorsun Yunus?
Ne olarak düşünüyorum kankam?
Yani bu karar iyi mi? Hani kararlar hakkında.
Bu durdurma hakkında şunu düşünüyorum. Yani sağlık sebeplerinden dolayı durdurması hani bence mantıklı. Hani durdurması devam etse hani o örnek veriyorum ölme riski ya da kendisini daha zorlarsa daha kötü olma riski, daha da uzun sürme olma riski, riski de var. Ondan dolayı böyle beklemeleri, sonrasında başlamaları çok çok daha iyi. Yani tamam bekliyoruz, çok heyecanlıyız ama bunun heyecanında bir dozu vardır. Eğer bunun şey yaparsak, hani devam ettirirsek daha kötü olur. Onunla bence bunun ara verilmesi ve bunun beklenmesi, üç ay, bir sene beklenmesi çok iyi. Hani yine de bir sene beklenmesi bile iyi. Hani kendisinin toparlanması lazım, kendisinin iyi gelmesi lazım ve hani biraz beklemesi, böyle yapılması bence mantıklı bir karar. Yani kimse bunu karşı çıkacağını zannetmiyorum.
Evet haklısın dediğin gibi yani insanların sağlık sorunları olabiliyor ve gerçekten bu işte saatlerce çalıştığında insan yoruluyor yani. Mangakaların da işi gerçekten zor, hani çizim gerçekten çok uğraş gerektiren, akıl ve el olarak çok yoru-, yorucu bir iş. O yüzden hani okuyucuların, izleyicilerin bu durumları anlayış göstermesi gerekli bence. Black Clover animesini biliyorsunuz arkadaşlar, yüz yetmiş bölümlük bir anime. Gerçekten iyisiyle kötüsüyle harika bir anime, izlemenizi tavsiye ediyorum. Güncel olarak şu anda fazla gündemde olmasa da izleyebileceğiniz güzel animelerden birisi gerçekten. Güzel sahneleri var, heyecan verici sahneleri var. Animasyon konusunda da başarılı bence. Hani bazı kısımlarda kötülük olabiliyor belki ama hani izlerken takılmazsınız fazla.
Her animede oluyor zaten ya. Her animede bazı bazen gözüküyor her animede.
Doğru, zaten her animede olan bir şey bu. Güncel durumda da mangadan devam ediyor şu anlık. Anime olarak ikinci sezon gibi bir şey gelecek mi Bekleyişteyiz açıkçası. İnşallah gelir. Hani görürüz bugünleri. En son film çıkmıştı biliyorsunuz ki. Film şeydi, filler'dı. Filler bir film ama yine de güzeldi. Fena değildi. Hani oradaki de animasyonlar vesaire olsun. İzleyenler biliyor zaten. Yunus, sence güncel ve eski durum arasında fark nedir? Ya da çok mu düşüşte, çok mu yükselişte Black Clover, ne düşünüyorsun?
Ee, Black Clover olarak şunu söyleyeyim. Ee, benim ve senin ikimizin de çok sevdiği ve çok en çok sevdiğim animelerden birisi olan Black Clover'ı zaten ikimiz çok seviyoruz zaten.
Evet.
Düşüş ve gidişatı bakımından başlangıç çok güzel ve benim aşırı hoşuma giden zaten. Zaten esinlendiği kaynaklar zaten Bleach ve Berserk olduğu için zaten bazı sahneleri hani benzemiş gibi olsa da hani ya da ayrı da olabilir, benzemiş de olabilir, bilemiyorum. Ama şunu biliyorum ki çok kaliteli olduğunu biliyorum. Başlangıç ve son olarak yani benim için başlangıç çok iyi gitti. Çok daha güzel. Hala da iyi gidiyor. Ama bilmiyorum hani mangası mı biraz beni sıktı bilmiyorum ama hani mangası benim çok hoşuma gitti. Çok da hoş hani beni çok da sıktığı yok. Benim için iyi gidiyor. Hani güzel gidiyor. Çok da çok mükemmel çizimler olsun. Daha da gelişmiş zaten. Öbür çizimlere göre şu anki çizimleri aslında fark var. Hani benim hoşuma da gitti zaten. Hani gidişatı çok iyi. İyi gidiyor. Heyecanlı gidiyor. Başımı tavsiye eder miyim? Tabii tavsiye ederim. Bu benim görevim. <laughs> Ama her anime başlayın demiyorum ama bu anime başka ya. Hani One Piece tabii bir başka ama Black Clover da bir başka. Çünkü yani kısa ama uzun ve çok hoşunuza gidecek e, savaşlar istiyorsanız zaten e, Black Clover'a başlamanızı isterim. E, başlamanızı isterim. Benim düşünceme göre böyle. Mustafa, sana göre hani karakterler olsun, kalitesi olsun. Ne düşünüyorsun bu konularda? Hani sence karakterler çok mu iyi yazılmış ya da bu karakterler bazıları kötü mü, bazıları iyi mi? Sana göre bu düşünce ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, şuna bakılırsa karakterler iyi mi? İyi. Bunu söyleyebilirim. Tabata, Bleach ve Berserk animelerinden ilham aldığını söylediği bir açıklama var. Açıkçası öyle zaten herkes benzetilme gibi durumlar yaşadı. Hani Instagram'da görmüşsünüzdür, benziyor falan filan vesaire ya da çakma Bleach gibi açıklamalar yapıyor ama yani bunların ilham olduğunu kendisi de söylüyor zaten ki bunlar takılmamak lazım. Hani karakter benzeyebilir ya da o karakterlerin şeyi benzer ya, üç ana karakter olur, işte bir ana karakter, iki yan karakter tarzı şeyler. Hani bunlar olabilir. Bunlara takılmamak lazım açıkçası. Karakterler çok çok harika. Aslanın bağırma durumundan rahatsız olanları asla anlayamadığım bir şey yani. Gerçekten Tabata karakter konusunda da çok düşündüğünü söylemiştir. Hani o karakteri beğendirmeye insana çalışıyor yani. Açıklamasını bir yerde okumuştum. Ben şeyden bahsetmek de istiyorum. Bazı animeler şarkılarıyla tanınıyor. Hani Evangelion mesela openingiyle tanınıyor çoğunluk. Black Clover'da opening ve endingleriyle aslında güzel bir anime. Openinglerini dinlemeye ve izlemenizi öneriyorum. Gerçekten çok güzel openingleri var. Zaten meşhur bir openingi var. Black Catcher openingini herkes biliyordur. Çok meşhur oldu. Black Clover'ı yükselten durumlardan biri de oydu. Videoyu bitirelim. Gerçekten çok iyi konuştuk. Hani Black Clover konuşmayalı bayağı olmuştu. Yunus, son demek Var mı?
Hı hı.
Videoyu bitirelim istersen.
Benim son dediklerim şu olsun. Ben bağırmasına asla gitmemezlik olma, çok daha gaza geldim zaten bağırmasıyla. Ben bu başlama nedeni de zaten arkadaşım sayesinde başladım. Arkadaşım da başladı. Hani çok hoşuna gidecek. Yani başlangıcım da sonum bir başka oldu. Ve şunu da söylemek isterim. Sonlara giderken de şunu sormak isterim Mustafa arkadaşıma. En sevdiğin üçlü hangisi? Hani senin en sevdiğin üçlü hangisi kanka?
Mereoleona Vermillion, Yamiskeiro, Julius, Nova Chrono. Bu karakterler gerçekten hoş karakterler bunlar. Senin var mı favori üçlün?
Kanka benimki zaten stabil. Asta, Yami. Bir de yani bilmiyorum herkesin hoşuna gider mi gitmez mi bilmiyorum ama Kim, Kimri.
ちなみにチャーミーは一等下級魔法騎士になったぞ。
ひざまずけ
E, bu üçlü benim çok hoşuma gitti zaten. E, çok da sardı. Tam bir tarafı yok. Hani benim diyeceklerim bunlar.
O zaman videonun sonuna gelelim. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz sizlere teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Daha yeni bir kanalız. Biliyoruz daha gelişmedik. Gelişmeye devam edeceğiz. Daha iyi yorumlarla, daha iyi akıcı videolarla gelmeye çalışacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.